Dostlar selam. Yönetmenliğini ve senaristliğini Çağan Irmak'ın yaptığı Yaratılan dizisi bu hafta Netflix'te yayınlandı ve inceleme videosunu yapmasak olmazdı tabii. Fantastik ve korku edebiyatının kült eserlerinden olan Frankenstein kitabına dayanan hikaye, Osmanlı döneminde geçen muhteşem bir anlatı izletiyor bizlere. Dizinin konusundan biraz bahsedersek, Ziya çocukluğundan gelen merakı, babasının doktor olması ve annesini koleradan kaybetmesi nedeniyle zaten çok istediği doktor olma hayaliyle İstanbul'a gidiyor. Çocukluğundan beri peşinde olan Kitab-ı Kıyam olarak geçen kitabın peşine tekrar düşüyor. Ancak İstanbul'a vardığı ilk dakikada başına gelen talihsizlikler sayesinde evsiz ve parasız kalıyor. Yaşadığı ve yaşayacağı zorluklar Ziya'yı yıldırmıyor ve tıbbiyeye kaydını yaptırıyor. Rastlantı gibi duran bazı durumlar sonucu babasının eski arkadaşı İhsan Hoca ile tanışıyor. İhsan Hoca Fransa'da doktorluk eğitimi almış, oldukça zeki, bilgili, başarılı ama sıra dışı fikirleri olan bir doktor profili çiziyor. Sırf farklı ve yenilikçi tavrı nedeniyle öğretmenlikten uzaklaştırıldığını ve yalnızlaştırıldığını öğreniyoruz. Ziya, İhsan'ın yenilikçi duruşunu kendisine benzetiyor ve onunla aynı çatı altına girebilmek için pek çok yol deniyor. Sonrası ise malum. Ziya'nın hayat matematiğinde insanın hiç ölmemesi yatıyor. Bunu da rahatlıkla dile getiriyor. İhsan Hoca bu konu hakkında Ziya kadar cüretkar olmamasına rağmen Ziya'nın ısrarları ve tanrı olma fikrinin cazip düşüncesiyle Ziya'nın planlarına ortak oluyor. Mezardan çıkardıkları taze ölüyü geri getirmeye çalışırken işler bekledikleri gibi gitmiyor ve İhsan Hoca yıldırım çarpması sonucu yanarak ölüyor. Fakat yaratıcı konumundaki Ziya bu durumu kabul etmeyerek İhsan'ı geri getiriyor. Fikir olarak mucize gibi görünen bu durum daha başından öyle olmadığını belli ediyor. Ziya başarısının aslında büyük bir başarısızlık olduğunu fark edince İhsan'ı, daha doğrusu yeni doğmuş gibi duran bu yaratığı kaderine terk edip İstanbul'dan kaçıp memleketi Bursa'ya gidiyor. Frankenstein'ın en etkileyici repliklerinden biri de yaratılanın yaratıcısına baba demesidir. Çünkü bu ölümden geri dönüş aslında bir bakıma yeniden doğuşu temsil ediyor. Yeniden dünyaya gelen bu yaratık daha en başından baba olarak gördüğü insan tarafından, yani Ziya tarafından ihanete uğruyor. İhsan bir zamanlar İhsan olmasına rağmen artık kim olduğunu bilmiyor. Dünyada bir başına kalmış bir bebekten farksız, hatta yeni doğmuş ve sokakta kalmış bir bebeğin ondan çok daha fazla şansı var diyebiliriz. Çünkü yeni doğan bebek masumluğunun karşısında İhsan'ın yetişkin bedeni ve yanıklarla kaplı korkunç bedeni duruyor. İhsan belki de ilk kez insanoğlunun özündeki saf kötülükle tanışıyor. Dizi adeta tek kelimeyle muhteşemdi. Toplamda 8 bölümden oluşan dizi, keyifli kurgusu sayesinde bir solukta izleniyor. Netflix'in bu zamana kadarki fantastik türünde yaptığı en iyi yerli içeriği diyebiliriz. Çağan Irmak, klasik anlatıdan yola çıkarak izlediği yolda farklı yollara sapmadan ama kendi dokunuşlarını da yaparak bir rota izliyor. Hikayeyi bir anlatıcı üzerinden anlatma fikri diziye bambaşka bir boyut kazandırıyor adeta.
Dizide Taner Ölmez, Ziya yani Dr. Frankenstein olarak konumlandırılırken Erkan Kolçak Köstendil, Frankenstein'ın yaratığı olarak muazzam bir iş çıkarıyor. Dizide yer alan diğer oyuncular arasında rolüne yakışmayan ya da başarısız sayılabilecek herhangi bir oyuncu yok desek abartmış olmayız herhalde. Dizideki atmosferi ve Osmanlı dönemini mükemmel şekilde yansıtması adeta görsel şölendi biz izleyiciler için. Sahneleri daha da gerilimli hale getiren müzikler çok iyiydi. Ancak dizideki belki de en kötü şey İhsan'ın Esma'yı gömerken arkada yabancı şarkı çalması. Yani eski dönem dizisinde yabancı şarkı bayağı alakasız duruyor kardeşim. Onun yerine bizden bir müzik eklense sahneyi daha güzel yapabilirdi. Türk sineması söz konusu olduğunda fantastik tür izleyicinin çok sevdiği bir alan olmasına rağmen Türkiye'de gerçeklik algısından çıkıldığında bir türlü kabul görmeyen bir alan olarak konumlanıyor. Özellikle Yüzüklerin Efendisi ve Harry Potter serilerinin ülkemizde gördüğü ilgiyi düşünürsek yönetmenlerin ve senaristlerin bu tür sinemaya yönlenmeleri şaşırtıcı değil. Ancak yine de seyircinin ülke kültürüyle bağdaştırmadığı mitler nedeniyle filmleri çeken bizden bir yönetmen olduğunda fantastik tür fazla kabul görmüyor. Bu durumun hızla değişmesini ve daha çok yaratılan ve sıcak kafa gibi içerikler izlemeye devam etmeyi arzu ediyoruz. Doktor Frankenstein'in hikayesini daha karanlık tarzda izlemek isteyenlere 3 sezonluk Penny Dreadful dizisini önerebiliriz. Evet, bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Sizler yaratılan dizisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.